Saygıdeğer hocalarım, kıymetli katılımcılar, sizleri en kalbi duygularımla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği beşinci Kültürel Bilişim, İletişim ve Medya Çalışmaları Konferansı'nın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Malumlarınız ben İletişim Fakültesi mezunuyum. Siz değerli hocalarımızın bizlere verdiği emek ve katkılarla bugünlere geldik. Bugün görsel ve işitsel medya alanını düzenleyen ve denetleyen kamu otoritesinin başında bulunmaktan memnuniyet duyduğumu sizlere belirtmek isterim. İletişim fakülteleri benim için doğal olarak özel bir öneme sahiptir. Mezunlarımızı da bu gözle değerlendiriyoruz. İş ve işlemlerle ilgili olarak fakülte milliyetçiliği yapmaktan da geri durmuyoruz. RTÜK olarak iletişim fakültelerimiz ve öğrencilerine yönelik olarak başlattığımız özel bir projemiz de var. Pandemi sebebiyle ara vermek zorunda kalsak da zincir toplantıları haline getirmeyi planladığımız RTÜK Üniversite buluşmalarında medya alanında en fazla faaliyet gösteren üniversitelerimizle buluşmayı ve think tank gerçekleştirmeyi hedeflemekteyiz. İlk toplantımızı İstanbul'da koronavirüs pandemisinin hemen öncesinde yapmıştık. Çok verimli geçen buluşmalarımıza kaldığımız yerden devam etmeyi düşünmekteyiz. İletişim akademisyenlerinin çok aktif olduğunu görmek de bizleri ziyadesiyle mutlu etmektedir. Alanı zenginleştirmeyi amaç edinen iletişim hocalarımızın şu an gerçekleştirdiğimiz kongre gibi benzeri çalışmalarla medya alanına ışık tuttuğunu düşünmekteyim. Emeği geçen bütün akademisyenlerimize ve online konferansa iştirak eden öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Açış konuşmalarını yaptığım bu seçkin toplantıda kültürel bilişim, radyo, televizyon, sinema, reklamcılık, halkla ilişkiler, siyasal iletişim, dijital medya, okuryazarlığı, sosyal medya iletişiminde etik gibi konuları ele alınacaktır. RTÜK'ün çalışma alanlarına denk gelen bu konularla ilgili bizler de yoğun çaba sarf etmekteyiz. Video mesajımızı uzatmamak adına sadece adlarını zikrederek konuşmamı bitirmek istiyorum. Uluslararası İslamofobi ve Medya Sempozyumu, Görsel ve işitsel medyada dezenformasyonla mücadele çalıştayı, medya ve aile değerleri çalıştayı ve dijital medya okuryazarlığı ve Türkçe çalıştayları gibi sektörümüzün sorunlarını istişare etmemiz gereken konuları medya alanında kronik rahatsızlıkları ele almaktayız. Yeri gelmişken de siz değerli iletişim bilimcilerimize kurumsal bir ricada bulunmak istiyorum. Bu tarz bilimsel kongreler önemli fırsatlar barındırıyor. Sunumlarda ortaya konulan zengin içerikler bizlere yol gösteriyor. Değerli hocalarımdan kurum olarak talebimiz Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun politika ve uygulamalarına yön verecek kapsamlı araştırmaları hayata geçirmeleridir. Bu bağlamdaki yüksek lisans ve doktora tezlerine, araştırma makalesi ve projelerine, diğer tüm bilimsel çalışmalara imkanlarımız ölçüsünde destek vermeye devam edeceğiz. Ortaya konulacak çalışmaların hem Radyo Televizyon Üst Kurulu hem de sektörümüzün gelecek vizyonuna açısından çok önemli olduğunu düşünmekteyim.
Bu beklenti ve düşüncelerimle tekraren beşinci Kültürel Bilişim, İletişim ve Medya Çalışmaları Konferansı'nın çok verimli geçmesini diliyor. Katkı veren hocalarımıza ve dinleyen öğrencilerimize şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.